Giant Türkiye'den herkese merhabalar. Bugün çok e, keyifli bir sohbet yapacağımız konuklarımız var. E, bir baba oğul bugün konuğumuz. Serdar Demir ve Yusuf Demir, değil mi? Yanlış söylemedim.
<laughs> Evet, Yusuf Eymen Demir.
Merhabalar Serdar ve Yusuf, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, geçen yaptığımız, geçen hafta sonu yaptığımız e, Cadex Kartepe sürüşünde ödül kazananlardan birisiydi Serdar. En iyi ikinci süreyi vermiştin değil mi?
Evet, evet.
Harika. Arda'nın arkasında.
Arda'dan sonra gelmiştim. Evet. <laughs> Güzel bir sürüştü.
Evet. Evet.
Çok keyif aldık.
Süper.
Yani kendi derecemizi orada gördük. Yani kendi performansımızı gördük. Çok da keyif aldığım bir sürüş oldu.
Hı hı.
E, hatta yeniden denemeyi düşünüyorum yalnız olarak <laughs> gitmeye.
Harika. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Orası insanda sürekli bir böyle yeniden deneme şeyi yaratıyor değil mi? İsteği yaratıyor.
Evet, nedense böyle e, farklı bir hissiyat oluştu kafamda. Böyle hani kendimin üstüne zorlamak. Gerçekten kendimle rekabet yapma hissini yaşadığım bir yer oldu.
Hı hı.
Neden bilmiyorum ama ilk defa o duyguyu yaşadım.
Harika. Bu arada Serdar da bir e, eski bir Giant kullanıcısı.
Yani
Giant T C R'la tırmanmıştın değil mi?
evet, Giant T C R'la o gün Giant sürüşü vardı.
Hı hı.
Giant sürüşü olduğu için bende de Giant hala duruyor.
Harika.
<laughs> Onunla beraber gideceğim dedim. Ee, ve çok da güzel. Ee, ben Giant'ın tırmanış kadrosu olarak gerçekten çok verimli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Neden diyeceksiniz? Ee, çok e, birden agresif hareketler yaptığınız zaman ona hemen tepki veriyor ama alıyor. Ee, sizi gerçekten yormuyor. O kadro farklı. Yani diğer bisikletleri kullandım. Onlarda da o hissiyatı yaşamadım. Yani hani keyifle bunu söyleyebiliyorum yani rahatlıkla ve o gün de onu yaşadık. Ee, ayna kolum büyük, rublem ufak olmasına rağmen e, kran tabii çok, çok tırmanışa uygun olmayan grup seti ve e, bisiklet de ağır aslında ama gene de o dereceleri elde etmek de benim için ayrı bir şeydi, güzellikti.
Hı hı. Hı hı. Çok tırmanışa uygun olmayan bir grup setin var. Çok iyi. Süper. Bu arada bahsettiğimiz T C R da e, hani yeni bir T C R değil. Kaç modeldi o?
iki bin on dört falan olması lazım eski.
iki bin on dört.
Hı hı.
Yani ne kadar oluyor?
Eski grup setler yüz beş.
altı, sekiz, sekiz yıllık, sekiz yaşında bir.
Evet, eski grup setlerden aynen sekiz yıllık falan bir bisiklet.
Hı hı.
E tabii e, biraz daha farklı bir kadro olduğu için şey ayna koldaki set e, zor oldu ama gene de işte alışkanlıkla alakalı birçok bisikleti kullandığımdan dolayı hani yadırgamıyorum hemen bisikleti.
Hı hı.
Ağır olmuyor falan çok fazla.
Süper. Süren kaçtı acaba?
Bir saat dört dakikaydı.
bir saat dört dakika.
Hı hı.
Yani inanılmaz harika bir süre. Yani şu anda işte oraya tırmanan profesyonel sporcuların neredeyse verdiği süreler.
Evet, şey hatta o gün grup önden çıkmıştı.
Hı hı.
<laughs> Biz arkadan başladık <laughs> ve sonra o dereceyi elde etmek de ama hep öndekine bir adım daha yaklaşmak, hep öndekine bir adım daha yaklaşmak derken bir bakmışsın adamlarla aranda bir üç dakika veya iki dakika falan kalmış.
Biz, biz arkadan. Evet.
En sonunda o rakamı yakaladık işte.
Harika.
Ben de anlayamadım aslında. <laughs>
Peki Serdar, seni e, kısaca tanımak istiyoruz. Daha sonra da Yusuf'la tanışacağız. E, kaç senedir bisiklete biniyorsun? Bisiklet sporuna ilgin nasıl başladı? Biraz kendinden bahseder misin?
Aslında çocukluktan beri ben bisiklet kullanıyordum ama böyle hani e, yol bisikleti falan gibi bir kavram hiç kafamızda yoktu.
Hı hı.
E, eskiden benim bundan dört beş sene evvel karşıda iş yerim vardı. İş yerime gitmek için hep erken kalkardım. E, giderken de bisikleti kullanayım diyordum. Tren işte saat altıda hareket ediyor. Kendi iş yerimi açabilmek için erkenden gideyim diyordum. Saat altı buçukta açarım falan. Tren altıda açarken hemen tren trene yetişeyim diye altıda beşte falan çıkardım.
Hı hı.
Hep bu yol bisikletlerini görürdüm böyle. Ya beni aralarında alırlar mı? İşte bende tabii eski bir <laughs> şehir bisikleti var. Sonra zamanla işte bir gravel bisikleti aldık. E, o gravel bisikletiyle e, başladık diğer arkadaşlarla, gruplarla sürmeye.
Kaç sene oldu?
üç sene oldu. üç sene oldu.
Üç sene oldu.
İşte geçen sene de ilk karbon bisikletimi aldım.
Harika.
Karbon bisikleti alınca da e, yol bisikleti ayakkabısına geçtik falan. Bu süreç aslında bir senede e, gerçekleşti.
Hı hı.
Yol bisikleti ayakkabısı, yol bisikleti falan. E, ben keyif alıyorum sürmekten ve çok kişiyle tanışıyoruz. Çok iyi insanlarla tanışıyoruz. Bisiklet sporu e, ayrı bir heyecan katıyor yaşadığımız hayata. E, onların da meyvesini işte Yusuf'la alıyoruz.
Hı hı.
E,
Çok güzel. Ee, kaç çocuk var sende?
Üç tane çocuğum var.
Üç çocuk var.
Evet, bir tane kız, Yusuf ortanca, en büyük kız, bir tane de ufak var, Ömer Asaf diye bir oğlumuz.
Yusuf en büyükleri mi? Ortanca. Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Öyle güzel bir vakit geçiriyoruz onlarla.
Süper. Şimdi e, tanıyanlar biliyor ama e, Yusuf'u belki de pek çoğunuz tanımıyorsunuzdur da. Yusuf da esaslı bir bisikletçi. Bisikletçi olarak yetişiyor. Babasının izinde. E, Yusuf, seni tanıyalım biraz. Kaç yaşındasın?
On bir.
on bir. Sen ne kadardır bisiklete biniyorsun?
Ben de bir buçuk sene oldu.
Babanla birlikte aşağı yukarı yol bisikletini. Bir de Yusuf'un çok güzel bir yol bisikleti var değil mi? Boyuna uygun, harika. Peki hani o yol bisikletini Yusuf'a e, nasıl buldunuz? Kolay değil küçük yaşlarda.
E, yol bisikletini aslında e, ben ona bir yol bisikleti alacağım dedim. Sonra önüme birden e, bir mağazada yol bisikleti gördük.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir anda karar verdik.
Hı hı.
Alalım dedik.
Süper.
<laughs> Ve aldık. O gün hemen bisikleti aldık. Eve bisikletle gittik. Ee, bir arkadaşımın arabasıyla aldık bisikleti. Eve götürdük. Sonraki gün başladık. Tabii adapte olması kolay olmadı. Birden M T B bisikletten yol bisikletine geçmesi. Ee, sonrasında baktık Yusuf beceriyor.
Beceriyor. Ka- e, bisikletin jantları yirmi dört galiba değil mi?
Beceriyor. yirmi dört jant, evet.
yirmi dört. Kadro da bayağı küçük bir kadro. Uygun boyuna.
Kadro ufak bir kadro. Yani ölçüleri tam olarak bilmiyorum ama e, ufak kırk dört falan olabilir.
Hı hı.
kırk üç olabilir.
Çok güzel ya.
Ama şu an kadro ufak geliyor. Yusuf'a yeni bir bisiklet alacağız.
Boyu uzadıkça süper. Peki Yusuf, sen e, anlatmak ister misin biraz? Bisiklet maceraları nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
İyi şu anlık. Ee, Küçük yarışlar var okullar arası.
Hı hı, hı hı,
Onlara katılmayı düşünüyorum.
hı hı.
Bisikletimi değişme, değiştirmeyi düşünüyorum.
Değiştirmeyi düşünüyorsun. Nasıl bir bisiklet var aklında aşağı yukarı?
Ama şu anlık bir şey yok ama işte bakıyoruz sahibinden falan.
Hı hı. Aa, süper. Hadi bakalım. Peki e, nasıl antrenmanlar yapmayı seviyorsun? Nerelerde antrenman yapıyorsun? Nerelerde bisiklete biniyorsun?
Uzun, e, yokuşlu yerlerde antrenman yapmayı daha çok tercih etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Aşağı yukarı kaç kilometre oluyor antrenmanların mesela?
kırk elli
kırk elli. Çok güzel. Baştan sona kesilmeden kırk elliyi çıkarıyorsun.
yapıyorum.
Süper. Peki babanla birlikte bisiklete binmekten keyif alıyor musun?
Evet.
Peki acaba mesela şöyle bir şey olsa ister miydin, böyle yaşıtlarım olsa da kendi yaşıtlarımla birlikte böyle grup halinde bisiklete binsek?
Tabii ki de isterdim.
Tabii ki de.
Çok.
Peki İstanbul'da bisiklete binmek, hani mesela sen on bir yaşında bir e, arkadaşımızsın. Senin açından İstanbul'da bisiklete binmek nasıl? Zor mu? Kolay mı?
Kolay değil aslında.
Hı hı.
Zor. Bazı şeyler zor, bazı şeyler kolay.
Hı hı.
Herkese göre bir seviye var.
Anladım. Mesela senin zorluk çektiğin noktalar ne- neler?
Yokuş.
Yokuşlar mı? İstanbul'un yokuşları. Trafikte nasılsın?
Yani az çok onda da iyiyimdir.
Hı hı.
Reflekslerim iyi.
Aa, çok güzel.
Denge iyi.
Çok güzel. Peki, okullar arası yarışlar dedin. Ondan sonra hedefin ne? Neler yapmak istiyorsun?
Fransa turu.
Fransa turu.
En yükseği.
En yüksek zirve. Harika. Arkadaşlar bakın burada bir şampiyon yetişiyor. Ee, umarım Yusuf Fransa turuna gittiğinde biz de vakti zamanında biz de Yusuf'la böyle bir söyleşi yapmıştık diye bu videoyu yeniden paylaşabiliriz.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
Peki Serdar, e, Yusuf'un bundan sonraki gelişimiyle alakalı senin aklında var mı şeyler? Hani danıştığınız, çalıştığınız hocalar, antrenörler.
Evet. E, sizle de geçen de görüşmüştük.
Hı hı.
Sonra e, belediye başkanı, Beykoz Belediye Başkanı ile görüştüm. İşte o da bir altyapı takımı kuracağını söyledi.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de bir takım var. İstanbul'da yeni bir oluşum olacak. E, daha tam belli değil ama muhtemelen bir dahaki hafta gideceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Karşıda bir yerde. E, orada lisans çıkartma durumumuz var.
Hı hı.
Daha tam netleşmedi.
Aa, çok güzel.
E, İnşallah öyle bir şey olursa antrenör eşliğinde eğitim alacak. E, antrenör eşliğinde eğitim alması onun için daha iyi olacak. Ben zaten her türlü yanında oluyorum destek olmak için.
Hı hı. Hı hı.
E, siz de geçen sene demiştiniz işte kışın daha çok M T B yapsın. Şimdi bu haftadan itibaren M T B'ye başlayacak. Denge ve koordinasyon böyle hareketlerini koruyabilmesi için, güç ve şey için.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu hafta artık hep M T B kullanacağız. Yol bisikletini bırakıyoruz.
Çok güzel.
E, daha çok engebeli parkurlarda kullanacak.
Çok güzel.
Hem e, onun için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, Belki ileride daha iyi pozisyonlar alabilecek yani bisiklette.
Yani İnşallah. İnşallah. Öyle olacağına inanıyoruz çünkü Yusuf da çok seviyor bisiklet sporunu.
Evet.
Yani böyle bir hevesle başlayıp ondan sonra bırakacak gibi gelmiyor sanki.
Bana da.
Değil mi? Sana da öyle geliyor. Harika ya. Ya zaten bildiğimiz hani büyük bütün şampiyonların neredeyse hepsi ya M T B ile e, başlıyor ya da cyclocross'la başlıyor.
Hı hı.
Şöyle bir arazi refleksi, e, arazi hakimiyeti, o koordinasyon dediğin gibi.
İşte Wout van Aert <laughs> mesela baktığım zaman Mathieu Van Der Poel
Evet, kesinlikle. Evet, hepsi cyclocross dünya şampiyonları bunlar.
ve birbirleriyle hep hala yarışmalarda hep birbirlerinin girdiği yarışlara inatla giriyorlar. Yani <laughs> hala birbirleriyle çekişmeleri var.
Evet, aynen öyle.
Yani.
Yakın zamanda e, emekli olan büyük şampiyon Peter Sagan.
Hı hı.
Türkiye'de bile yarışmıştı. Avrupa şampiyonluğu vardı yaş grubunda, M T B'de, dağ bisikletinde.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel bir yolda ilerliyorsunuz. Çok da bilinçli ilerliyorsunuz.
İnşallah.
Ben sizi baba ve oğul olarak e, çok takdir ediyorum. Hem de çok e, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki evde durumlar nasıl? Şimdi evde iki tane bisikletçi var. Bazen şey oluyor böyle, evde bir bisikletçi olsa bile diğer ahali, ev ahalisi tarafından işte bazı konularda sıkıntı çıkabiliyor. Şimdi iki bisikletçi var. İkiniz de uzun saatler dışarıdasınız.
Aslında anne destekliyor. Anne destekliyor.
Ne güzel. Hı hı.
Ee, biz Yusuf'la yazın her gün ortalama çıktık. Yani şöyle çıktık. Artık hani benim çıkmayacağım zamanlarda yatak odasına gelip <laughs> hortlak gibi başıma dikildiği zamanları biliyorum. Saat dörtte, dört buçukta e, kaldırdığı zamanları biliyordum böyle.
Aa, çok güzel. Hı hı. Hı hı.
E, çok istekliydi. Ben bazen e, ona şey yaptım yani geri vites yapmasını hani onu hep geri teptirdim bazı şeylerde ama o, o onu geri teptirmeme rağmen yani geri vites yaptırmama rağmen o ısrarla üstüne gitti.
Hı hı.
Yani mücadele verdi. Ben işte yapamayacaksın dedim, o yapmak için mücadele etti.
Harika.
Olmuyor, o olması için mücadele etti.
Çok güzel.
O mücadeleci ruhunu da gördüm, artık başarabiliyor olduğunu gördüm. İlk başta tabii zorlandı. Ee, yapamadı. Ben biraz onu tepkiyle yola soktum diyeyim. Ama ondan sonra artık ben de ona inandım, o da bana inanıyor. Bazı şeyleri yapmak için e, bir yola girdik.
Hı hı.
İnşallah dediği gibi bir Fransa turu belki hayal gibi gelebilir. Buradan izleyen arkadaşlar olacak muhakkak. E, belki diyecekler ya falan ama mesele o hayale inanmak. Ben ona şunu dedim.
Kesinlikle.
Eğer Fransa turunu yapamayabilirsen bir antrenör olabilirsin. İyi bir antrenör olursun. E, o iyi antrenörlüğün sayesinde Fransa turunda koşacak kişileri yetiştirsin.
Evet. Kesinlikle. Ne kadar güzel bir düşünce.
Onlar seni mutlu eder. Mesele e, başarabilmek değil, başarabilecek şeyler çıkartmak ortaya. Yani sonuçta bir biz bir tohum ektik artık.
Hı hı. Hı hı.
E, o tohumun e, devamını istiyorum. Bana Okan Güner e, şöyle demişti. E, O çok hoşuma gitti. Bu e, Toprak var, motosiklet şampiyonu.
Evet.
E, babası onun şampiyon olduğunu görememiş. Tek üzüldüğü çocuğun şey diyor işte, yani ben babam beni şampiyon olarak, dünya şampiyonu olarak görseydi demiş. Ama ölmüş babası.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin buradan da diyorum.
Amin.
E, benim başıma bir şey gelmiş olsa e, ben diyorum ki göremesem bile bu Doğan abi vefat ettikten sonra e, bir orada bir ruh oluştu. Onu fark ettim. Gerçekten şu an bile tüylerim diken diken oluyor. E, o ruh sayesinde diyorum ki yani burada Yusuf'a sahip çıkacak birçok kişi var. Yani onun e, ben göremesem bile belki başkaları onun şampiyonluğunda destek olacak insanlar var olduğunu inanıyorum. E, o beni mutlu ediyor. Yani e, çok iyi bir ortam oluştu. O benim e, gerçekten duygulandığım bir nokta. Yani çok bir farklı bir bağ oluştu o dönem.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve hala o sürüyor.
Evet.
O süreç e, farklı bir süreçti. Hepimiz yaşadık, hep beraber yaşadık. Kötü bir dönemdi. Hala başımızda o hissiyatlarla sürüyoruz bisikleti.
Doğru.
Bunları istedim.
Ya Doğanay abi gitti ama bizi de çok güzel bir araya getirdi gerçekten de.
Evet, o bir araya getirdi bizi.
Haklısın. Hı hı.
Aynen. Ya o beni mutlu ediyor. Yani bir bisikletçi camiası olarak e, toplandı herkes, bir arada oldu.
Evet.
E, farklı duygular. Yani anlatılamaz.
Evet. Söylediklerinde çok haklısın.
Hı hı.
Ee, yani o birliktelik, o şey çok başka ama tabii ki de Allah gecinden versin.
Evet.
Sen de umarım Yusuf'un Fransa turunda koştuğunu televizyonlardan izlersin, görürsün, canlı gidip izlersin.
Tabii. <laughs> İnşallah. Aynen. Evet. Ve bu süreçte de bize çok destek olan insanlar oldu.
Hı hı.
Yani mesela işte Şükrü, e, Galaxy'nin başkumandanı diye Instagram'da birçok kişi öyle tanır onu. O da mesela bize çok destek oldu, e, Yusuf'a. Ondan sonra sizle zaten görüştük, siz de destek oldunuz. İşte buradan bazı destekler oldu. Yani e, kıyafetli vesaire de veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, Allah razı olsun. Hayat hep paylaşmak olduğuna inanıyorum ben.
Öyle. Öyle kesinlikle.
E, paylaşımcı insanlara takdir ediyorum. Çok güzel. E, güzel bir birliktelik var. Yani bu bisiklet ruhunda sadece ya bisiklet sürüyor falan değil yani. O e, gerçekten insanların içinde oluşmuş bir ruh var. O ruhu çok sevdim ben.
Çok güzel ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada geleceğin bir şampiyonuyla e, söyleşi yaptık. Babasıyla söyleşi yaptık. Serdar ve Yusuf'a. Geldiğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Serdar ve Yusuf'u unutmayın. Burada bir şampiyon adayımız var. Hep birlikte kendi şampiyonumuzu yetiştirip çıkaracağız.
İnşallah.
Görüşmek üzere.